Ve ilk düdük çaldı. Manisa'da maçı başladı. Efecan sol kanada döndü. Ceza alanına Ayite elini kaldırmış, top bekliyor. Top ona doğru geldi. Ayite kontrol, şut pozisyonu, şut yandan dışarıya. Out. Ayite Fransız futbolcusu. Efecan hareketlendi. Efecan. Efecan. Peşinde Can. Sol tarafa. Bomboş pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya. Ortaya. Ayite ve top yandan dışarıda. Net bir pozisyon. Şimdi Nenad topu aldı. Sağ kanada doğru. Subasic hareketli olan futbolcu. Uzaktan şut ve yandan dışarıya giden top. Net bir pozisyon. Şu ana kadar Gökhan'la yakalanan pozisyon. Subasic. Nenad. Nenad şut yandan dışarıya. Ayte. Ayte. Ortaya çevrilen top. Emre'ye gelmedi. Tek top. Savunma. Kaleciyle karşı karşıya. Vuruş kaleci. Bayram gole izin vermedi. Atak devam ediyor. Sağ kanat Efecan. Şimdi Sercan çıktı. İleriye savunmada Ümit. Ceza alanının dışına. Subasic savunmaya yardımcı olarak geldi. Atak Alanyaspor adına devam ediyor. Kerem topla buluşan futbolcu. Kerem önü boşalttı. Sol taraf. Atak devam ediyor. Efecan kanat değiştirdi. Kerem vuramadı. İkinci pozisyon şut ve gol. Alanyaspor bir sıfır öne geçti. Atılan bu gol Alanyaspor'u bir sıfır öne geçiren gol oldu. Gerçekten bu dakikalarda etkili olarak geldi. Dakika elli iki. Manisaspor sıfır, Alanyaspor bir. Efecan sağ kanada doğru. Atak devam ediyor. Ayte vuruş yandan dışarıya. Tahir Karapınar, Manisaspor Teknik Direktörü. Oyunculara uyarısı ve tepkisi. Sol tarafta Ayte bomboş ellerini açtı bekliyor. O sağ tarafa oynadı Sercan. Atak devam ediyor. Ayte şut kaleci. Bayram yaptı ve kontrol etti. Gökhan sağ tarafta Cenk bindirme yaptı. Orta Nenad. Nenad şut pozisyonu rakibinden sekti ve topu kaybetti. Şimdi tekrar Alanyaspor hızlı hücum düşüncesinde. Eren hareketlenen futbolcu. Ayte. Ayte topla buluşuyor. Ceza alanında. Önü boşaltmak istiyor. Yerden vuruş ve gol. Ayte dakika altmış beş. Fark ikiye çıktı. Manisaspor sıfır, Alanyaspor iki. Sevinç ekranda.
Topu daha iyi kullandı. Şimdi Eren. Araya atan top. Sinan. Sinan topu geriye çıkarttı. Ayite önü boş bastı. Dengesini kaybetti. Topu kaybetmedi. Ortaya çıkartılan top. Şut üstten dışarıya. Bir köşe vuruşu. Son anda savunmaya çarptığını belirtti hakem. Anıl Gökhan. Gökhan'ın kaptırdığı top. Emre hareketlendi. Sağ tarafta Ayite. Offside var mı? Yok. Ayite kaleciyle karşı karşıya. Kaleci Bayram. Bayram gole izin vermedi. Anıl ilk pozisyonda kontrol edemedi. Şimdi hızlı hücuma çıkan takım Alanyaspor ceza alanında vuruş, kaleci Bayram. Gerçekten Emre ile üçüncü gole çok yaklaştı Alanyaspor. Mehmet. Koray. Kerem. Tekrar Mehmet yerde. Son hareket faul. Serbest vuruş. Gökdeniz. Kerem'in pası. Gökdeniz'in Mehmet'e yaptığı hareket faul. Mehmet. Direkt kaleye ve gol. Mükemmel bir gol. Fark üçe çıktı. Mehmet'in attığı gol. Dakika seksen dokuz. Manisaspor sıfır, Albimo Alanyaspor üç. Ayte artık e, zamana oynuyor. Alanyaspor dediğim anda maçı yöneten Onur Karabaş doksan dakikanın son düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Manisaspor sıfır, Albimo Alanyaspor sıfır.